Ne bu? Hepinize selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir FIFA 22 paket açılış videosuyla karşınızdayım. Bu haftayı 16-3'te rank 3 bitiriyorum hafta sonu liginde. Son maçımı saldım zaten, 17 yapsam da aynı rank 3'te kalacaktık. Rank 2 yapabilmek için 18 win almamız gerekiyordu. Zaten alamayacaktık onu. Hızlıca son maçımı saldım. Bu hafta ayrıca Division'da oynadım. Division Rivals'da oynadım. Division 2 başlatmıştı. Bu sezonun ilk Rivals'larını attım ve hızlı bir şekilde, yanlış hatırlamıyorsam yaklaşık 3 saat sürdü. Elite Division'a çıktım. Elite Division'a çıkarken win aldığımız için sürekli haftalık gerekli ödül yükseltmesi için olan win sayımızı da karşıladık. Division Rivals ödüllerini de açacağız yani bu hafta ekstra olarak. Ne vermiş bize? Rank 3 paketleri, 2 tane nadir oyuncu paketi, 1 tane altın paketi, 2 tane Premium Team of the Week paketi, 75K jeton, 3 tane de oyuncu seçeceğiz. Gayet güzel. Oyuncu seçimleri şu an burada 3 tane. Rivals ödüllerimizi de alalım hızlıca, 4 tane olsun. Bir de buradan gelecek çünkü oyuncu seçimi. Neymiş ödüllerimiz? Burası satılamaz komple. Satılamaz istemiyorum. Bunlar da full satılamaz. Allah Allah. Ha, satılabilirler bunlar. Bir tane oyuncu seçimi. Bir jumbo nadir, bir nadir oyuncu, iki nadir altın oyuncu. Aynen öyle. Seçenek birimizi aldık arkadaşlar. Seçkin klasman ödül yükseltmesi Elite Division. Gayet iyi. Evet, 4 tane oldu oyuncu seçimimiz. Bu hafta 4 pikimiz var. Haftanın takımını göstereyim sizlere. Bakalım bu hafta kimler gelmiş. Evet arkadaşlar, haftanın takımı gördüğünüz gibi Kylian Mbappe geldi. 94 rating. Ben biliyorsunuz SBC'sini yapmıştım. Player of the Month SBC'sini eğer kırmızılardan falan çekersek hani herhangi bir SBC'ye vermek zorunda kalacağım diyebiliriz. Zaten aynı kart bende satılamaz bir şekilde mevcut. Ama umarım çekeriz. 94 rating bir kart sonuçta. SBC'lerde kullanmamız için müthiş olur. Onun dışında bakıyorum Barella var. Oynayabilecek bir kart. Onun dışında da kadromuza girebilecek zaten bir isim yok. Umarım Mbappe veya Immobile çekebiliriz diyelim yüksek rating olarak. Ayrıca FUT kaptanların arkadaşlar takım ikisi yayınlandı bu hafta. Hero kartlardan Abedi Pele, Cordoba ve Cole var görüyorsunuz, Joe Cole. Bu 3 kart geldi hero olarak. Onun dışında gelen kartların hepsi neredeyse oynanabilir kartlar. Herkesin kadrosuna sokup keyifle oynayabileceği kartlar diyebiliriz. Takım 1'e nazaran çok daha fazla oynanabilir kart var bence bu hafta. Çok iyi. Marcelo, Henderson, Lacazette, Busquets geldi yeni. Busquets mini release'de geldi. Yeni geldi yani bu. Onun dışında aşağıda da gördüğünüz kartlar. Hepsi gerçekten kadrolara girip oynanabilecek kartlar olarak gözüküyor. Umarım açarız. Evet, oyuncu seçimlerimize geçebiliriz. 4 tane pikimiz var. Bakalım Mbappe çekebiliyor muyuz? Bir yandan üzüleceğim Mbappe çekersek, bir yandan sevineceğim. Yani garip bir şey olacak. Zaten 94 rating satılamaz Mbappe'miz var. Bakalım ilk pikten başladım, ne veriyor bize? İlk pikten gelmedi zaten. Saliba'yı alıyorum. İkinci pikimiz ne veriyormuş bizlere?
İkinciden Barella geldi. Gayet iyi. Barella bu arada gerçekten istatistik olarak çok iyi duruyor. Tam bir 6 numara. Oynanabilir. Gayet güzel bir kart. Barella'yı aldık. 88 rating. Benim kadroma girmeyecek tabii ki. SBC'lerde kullanacağız ama. Üçüncü pikimizden Mwepu. Mwepu. Yalnız bu da iyi duruyormuş kart ya. Yani statlara baktığımız zaman hakikaten bayağı iyi. İngiltere Ligi. Bilmiyorum, fena durmuyor kart. Hızlı da. Driblingi biraz sıkıntı. Dengesi düşük 74. Ama gerçekten oynanabilecek gibi duruyor yani. Düşünebilirsiniz. Ucuzdur fiyatı. Son pikimiz bakalım ne veriyor. 86 rating. Otavio'yu alıyoruz arkadaşlar. Kırmızılarımız, 4 tane kırmızı pikimiz bu şekildeydi. Paketlerimize geçebiliriz. Toplamda 12 paketimiz var. Bakalım neler varmış. Nadir altın paketi. Bu görevden geliyordu yanlış hatırlamıyorsam. 2 nadir altın oyuncu paketimiz var. 2 tane Premium Team of the Week. Bir nadir altın. Bir nadir oyuncu paketi. 2, 3. 3 nadir oyuncu paketiymiş. Bir tane jumbo nadir oyuncu paketimiz var. Paketler çok iyi bu hafta. 2 tane megamız var. Bir tane de ultimate'ımız var. Gerçekten paketler çok iyi. 2 nadir altın oyuncu paketini açtım. Bundan başlayalım. Board bile vermedi bu. Fransa kaleci. West Ham'dan Areola geliyor. Hemen diğer paketimize geçelim. Satılamaz nadir altın paketimi açıyorum. Bu da board bile vermedi. Uruguay. Kaleci Muslera geliyor. 81 rating. Hemen hızlı sat yaptım. Kulüpte satılabilir oyuncu kalmadı zaten. Geçen hafta temizledim hepsini. Ben size göstermeyi unuttum. Bu hafta oynadığım kadro buydu arkadaşlar. <laughs> Göstermeyi unuttuk. Alanı hemen bir sözleşme basalım. Neymar'ın Sifini aldım arkadaşlar. 93 ratinglik kartını. Ayrıca sağ kanada Garrincha'yı aldım. Denemek amaçlı. 700K'ya aldım. Yani müthiş keyif aldım. 5 skill. Kenardan içeriye doğru girdiğimde gerçekten müthiş bitiriyor. Hunter basılı zaten gördüğünüz gibi. 43 maçta 21 gol, 13 asist bence bir kanat oyuncusu için muazzam bir performans. Tavsiye ederim eğer düşünen varsa, 5 skill'li kanatlarla oynamayı seven varsa düşünebilirsiniz. Neymar ne yapmış? 43 maç, 14 gol, 18 asist. Garrincha'nın istatistiği bir tık daha iyi diyebiliriz. Gol bakımından en azından. Kadro bu şekilde arkadaşlar. Hemen diğer paketlerimizden devam edelim. Premium Totular sona kalır. Nadir altın paketi yolladım.
Bundan da board gelmedi. Bu ne ya? Board bile açamıyoruz şu anda. Niye böyle oldu? Nani geliyor? İlginç valla. Şaşırtıcı. Evet, neler kalmış? Nadir oyuncu paketleri, Jumbo nadir, Megalar, Ultimate. Megaları gönderiyorum. Bunlardan artık gelir herhalde bir şey diye tahmin ediyorum. Bakalım. Aynen, bundan board geliyor ilkinden. İlk board'umuzu açtık. İspanya MO, Luis Alberto 84 rating. Keita geldi bir de. 15K. İyidir. Direkt hızlı sat yapabiliriz hatta. Sizi de yukarı yolladım. Sizi sattım. Devam edelim. Diğer megamız. Bakalım bizlere ne veriyormuş diğer megamız. Board bile vermedi. Brezilya Santrfor. Richarlison geliyor. 82 rating. Hemen araya bir ön izleme paketi sıkıştıralım. Premium altın ön izleme paketi bakalım ne veriyor. Bu da board bile vermedi. Dumfries mi? Aynen öyle. Gölge mölge var mı? Satın almaya değmez. Çıktım. Paketlerime geri döndüm. Geriye kaldı artık en güzel paketler. Nadir oyuncu paketlerinden 3 tane varmış. Ortadakinden başladım. Ne bu? Kimmiş bu? Roma Zaniolo. Muhtemelen 15K'dır. UECL Motum açtık. Güzel. Promo kartı açtık en azından. 10K mı yoksa? 15K'dan satışı çıkıyor. Bilmiyorum satılır mı? Ben bunu yukarı yollayayım, satarız. Sizi de gönderdim. Güzel. İlk walkout'umuzu almış olduk. Şu ana kadar olan paketlerde. Nadir oyuncu paketlerinden devam bakalım. Bunlar ne veriyormuş? Bir walkout daha geliyor, gayet güzel. Almanya. Stoper. Hummels. 86 rating. Arkasında bir 86 daha olmaz mı? Yokmuş. Güzel walkout açtık. Hemen son nadir oyuncu paketimiz, bakalım bizlere ne veriyormuş. Board verdi. İspanya sol kanat. Sociedad Oyarzabal geliyor 85. Board'un güzeli geldi. 85 rating. Gayet iyi. Arkada bir de 84. Güzel. Fena değil bu paket.
En azından bir yaklaşık 20-25K çıktı bu paketten. Evet, geriye kaldı Mbappe paketler. Mbappe olduğu için Premium Total'ları sona saklayalım. Jumbo nadir oyuncudan devam ettim. Kim geliyor? O güzel dediğimiz kart geldi. Vepu. Bakalım fiyatı neymiş? 84 rating. İstatistik olarak gerçekten müthiş duruyor kart. Fiyat olarak da 15K. Aynen. Yani düşünebilirsiniz arkadaşlar. Deneyebilirsiniz. Bu kartın bir zararı da olmaz size. Orta saha eksiğiniz varsa bu kartı kesin bir deneyin derim ben. Gayet güzel duruyor. Martinez gelmiş arkası falan filan. Size hemen listeyi yolluyorum. Ultimate paketime geçiyorum. Bakalım Ultimate paketimiz bizlere ne veriyormuş. Ney bu? Yine aynı şekil mi? Aynı kartı mı açtık gerçekten? Vay arkadaş ya. Vay arkadaş ya. Zaniolo bir daha geldi. Arkasında bir tane de inform. Yolladım yukarı. Vay arkadaş harbiden. Hemen sizi listeye atıyorum. Geriye kaldı artık Premium Team of the Week'lerimiz arkadaşlar. Bakalım. Bunlar ne veriyor bize? Umarım Mbappe açarız diyelim. Mbappe gelirse gerçekten kasa bir anda şenlenir. İlkinden büyük walkout geliyor. Uruguay geldi. Santrfor, Benfica, Nunes. İlkinden açamadık Mbappe'yi. Bakalım, umarım ikinciden gelir diyelim. Gönderdim listeye. İkincimiz, son paketimiz, bakalım bize ne veriyor. İngiltere, Santrfor yok. 81 açabildik. Evet arkadaşlar. Bu haftaki paket açılışımız da bu şekildeydi. Çok teşekkür ediyorum. Eşlik eden herkese gözlerinize sağlık. Eğer videoyu beğendiyseniz bir like atarsanız ve kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.